Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel açılım yapıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili yaylar. Bakalım sevgili yayların genel durumu neymiş? Hayatım ben özellikle iş ve para olarak bakıyorum ama güncel durumunuz neyse kartlar bunu bana söyleyecek. Ben de size aktaracağım. Burada iş, aşk, para, hmm, aklınıza ne gelirse hepsi çıkabilir. Ama tabii bizim dediğim gibi ana odağımız parasal durumlar, iş durumları. Evet bakalım siz sevgili yaylar için kartlar ne söylüyor? Şimdi güzel bir e, haber alacaksın diyor. Gerçekten güzel bir haber ama hazırlıklı ol hayatım diyor. Bu güzel haberin ardından diyor e, sana böyle soğuk savaş ilan edecek bir grup e, şahsiyetler var diyor. Çok dikkat etmen gerekiyor ve söylenecek sözlerle alakalı bir yükselmeden bahsediyor. Ama diyor zamanı var, sen e, tepki verirsen hata yaparsın. Tepki vermemen gerekiyor. Senin değişimin diyor e, bir şekilde diyor bir değişimin var. Güzel de bir değişimin var fakat sancılı bir süreç diyor. Sıkıntılı bir süreç. Yani e, o değişim zamanına kadar şayet o sıkıntılı süreci atlatırsan sonrası diyor senin için gayet iyi. Sen o arada diyor sana soğuk savaş başlatacak şahsiyetlerle mücadele et. Daha çok da sessiz kalmaya odaklan diyor. Bir kısım yaylar için de şunu söylüyor. Diyor ki bir haber aldın veya alacaksın. Bir ayrılıkla alakalı hiç beklenmedik bir şey ve olması gerekenden daha yavaş ilerleyen bir durumdan bahsediyor. Bu işle alakalı, bu ayrılık da işle alakalı bu arada. Aşk hayatıyla alakası yok. Ee, ve bir yola dönüşün çıkıyor diyor. Şunu söyleyeyim. Ee, çok net. Diyelim ki böyle belirsiz olan bir işiniz var, tamam mı? Hani beni bugün çıkartırlar, yarın çıkartırlar, acaba çıkartırlar mı dediğiniz ya da hiç beklemediğiniz anda sizi işten çıkartılacak bir durumun olduğunda olabilir bu. Bir şekilde siz o işten çıkartılacaksınız. Sonrasında bir yol var. Mesafe sizin eskiye dönüş, e, eski işinize dönüş olabilir bu. Eskiden yaptığınız işin benzerine dönüş olabilir. Böyle bir şeyinizin olacağını ve bunun sizin için aslında şanslı olduğunu söylüyor. Burada da bunu yaparken diyor size de şu uyarıyı veriyor. Senin için çok şanslı bir iş, dönüşün senin için çok şanslı. Fakat diyor orada da nankörlükler olacak. Ona göre diyor dikkatli davran diyor sana. Yani gideceğin döneceğin yerde de seni böyle el bebek gül bebek karşılamayacaklar. Sana nankörlük yapılmayacak değil diyor.
Evet, bir kısım yaylar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım diyor sen çok e, gerçekten çok güçlü isteklerim vardı diyor. Bir e, bir şeyleri bitirmek ve yeni bir şeylere başlamakla alakalı. Hani şey derler ya böyle, ben artık e, bu defteri kapattım, bu sayfayı kapattım, kendime yeni bir sayfa açtım demek gibi bir durumdan bahsediyor. E, bakıldığı zaman sevgili yayın istekleri çok son derece okey, e, çok iyi. Ama kendiyle ya da çevresiyle alakalı bir durumu söz konusu. Yani ya kendisi çok belirsiz. Evet istiyorum ama hareket etmiyorum var ya. Sadece istiyorum. Bazen de oturup böyle acaba bunu mu istiyorum, bunu mu istiyorum? Yani kendine bile net olmayan. Ya böyle bir durum ya da yayın kafasını karıştıran çevresinde böyle birilerinin olduğu. Ama daha çok böyle sanki e, yayın kendi kendine yapmış olduğu bir şey gibi duruyor. Yani bu dönüşümü yapayım mı, yapmayayım mı? İşte atıyorum e, bu şehri terk edip işte bilmem nereye gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gidersem daha iyi olacak biliyorum ama işte sanki böyle onu yapamıyor gibi. E, ama sana şunu söylüyor ki sen eğer yeni bir şey istiyorsan bir dönemin sonunu getirmek zorundasın diyor arkadaşım. O yüzden ikilemlerinden diyor vazgeç, kaldı ki diyor burada zaten senin e, ikilem yaşadığın, tereddüt yaşadığın konuyla alakalı sana destek olacak bir erkek var diyor zaten etrafında. Onu da diyor unutma. Bu erkek kimmiş bilemedim ama lafı sözü geçen, sevgi saygı duyduğunuz birinden bahsediyor. Evet sevgili yay. Bakalım sevgili yaylar için genel durumları neymiş, güncel durumları neymiş, özellikle parasal durumları neymiş efendim. Buna bakacağız. Evet. Şimdi bir kısım yayların güçlü bir başlangıcı gözüküyor fakat netleştirmek adına şuradan destek kartlarımızı alıp inşallah destek hmm, desteklemedim. Maalesef üzgünüm. Dur bakalım. Bakalım burayı iyi çıkartabilecek miyiz? Şimdi hayatım diyor ki bir söz duyacaksın, güçlü bir başlangıçla alak- alakalı diyor, bir haber alacaksın, bir iletişim kuracaksın biriyle ama sen e, kendini böyle bu duruma o kadar tepkisiz bırakacaksın ki diyor. İyi ki de böyle yapıyorsun. Valla çünkü öbür türlü şok olursun. Çünkü kaynak arayışı tamamen boşa çıkacak bir durum ve bir yıkımın mutlak olduğu bir durumdan bahsediyor. Yani e, sözler ne kadar böyle aa çok güzel olacak, öyle olacak, böyle olacak diye gelse de temeli diyor o değil hayatım. Senin aslında burada duruma karşı çok nötr davranman, hani yani hiç oralı olmaman senin adına çok iyi olacak. Yani yıkımsa yıkım yap, asla da şey yapma. Kafanı karıştırmasınlar yani.
Gerçekten kafanı karıştırmasınlar. Çünkü o var ya, onun sonu yani Allah kimsenin <laughs> başına vermesin yani. Yıkım üstüne yıkım. O yüzden gereksiz. Evet şimdi. Ee, tatlım, sevgili yay. Şanslı olduğum bir durumdan bahsediyor ama sen diyor duygusal olarak gel git yaşıyorsun çünkü düşünüyorsun diyor. Yani bunlar muhtemelen aşkla alakalı bir durum bu. Bakalım. Evet. Yayların kadınlarına sesleniyor. Hayatım diyor, şanslıydın ama diyor duygusal gelgit yaşadın diyor. Böyle biraz zamana bırakılmışlık var sanki. Çünkü bir kaos yaşanmış ve e, yayın kadın demiş ki ben biraz durumu inceleyeyim, biraz düşüneyim. E, biraz benim bu durumla alakalı muhakeme oluşturmam lazım demiş ve kendini biraz geri çekmiş, tamam mı? Ve bu geri çektiği süreçte de bir şeyler öğrenmiş ve bir karar vermiş. Eee... Ya bu adamla alakalı bir duyuru, bir ilan alacak ya da adam buna bir duyuru, bir ilan gönderecek. Yani şöyle örnek vereyim. Ee, bu kadar karışıklığın içinde kendini geri çeken yay kadınına şu mesaj gelebilir. Senin hayatındaki adam evlendi. Haberin var mı? Ya da bu adam sana gelip bir şekilde işte benimle evlenir misin der. Sen, sen ve senin etrafında, senin çevrendeki insanların duyabileceği şekilde bir haber bu çünkü. Ee, böyle bir şey duymanız çok mümkün yani. Ya size ya da adamın kendi hayatıyla alakalı başka birine. Evet, son olarak da tatlım. Ee, bir kısım yaylar için şunu söylüyor. Diyor ki bebeğim sen diyor. Evet, bunlar işle alakalı. Bir işle alakalı böyle buradan ayrılsam mı ayrılmasam mı asla karar verememişler. Ee, iş yeriyle alakalı duruma tepki gösteriyorlar. Tepkileri var ama kendine ait böyle bir karar vermekte zorlanma gibi bir durumları var. Yani buradan çıkarsam işte acaba başka bir yer bulabilir miyim vesaire gibi. Hayatım, e, bunu çok iyi düşünüp taşınman lazım. Çünkü kart diyor ki tepkin diyor çok hatalı, yanlış tepki veriyorsun. Çünkü diyor boşlukta kalıp sonrasında pişman olacaksın. Yani burada da ne anlıyoruz bebişko? O işten çıkma, yoksa bayağı bir süre işsiz kalabilirsin. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.